Yahşihan Belediyesi Yaz Spor Okullarımız başladı. Çocuklarımız burada futbol, voleybol ve atletizm alanında eğitimler alıyor. Yanımızda antrenörümüz Türkan Hocam var.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Türkan Hocam. Burada neler yapıyorsunuz? Bize kısaca bahseder misiniz?
Biz Yahşihan Belediyespor Kulübü olarak ilerliyoruz. Futbol, voleybol ve atletizm teknik taktiğini öğretiyoruz. Yetenek taraması testleri yapacağız. Oradan çocuklarımızı alıp Yahşihan Spor olarak lisans çıkartıp yarışmalara katılmayı düşünüyoruz.
Hocam, emekleriniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Aynı zamanda bu konuda bizlere sonsuz güvenen, maddi manevi her şekilde yanımızda olan Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Sungur'a teşekkür ediyoruz. Çocuklar bizim her şeyimiz.